Burada. Biz şimdi bir deney yapacağız bozuk parayla. Pil, üç tane kaşık lazım. üç tane kaşık mı lazımdı?
Dört.
dört. dört kaşık. Bir tane de bir lira. Ee, dört tane de pil. Biz şimdi bozuk parayı havaya kaldıracağız.
Nerede bir tane pil bulamıyorum.
Zor mi yoksa gerçek mi? Gerçek mi yoksa değil mi? Bilmiyoruz. Böyle havaya kalkacakmış. Bakalım. Ne? Ne arıyor?
Pil arıyorum.
Pil elinde ya.
Ha, dört tane varmış, tamam.
<laughs>
Rahatsız etmek için değil.
Dur ben koyayım, ben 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 ben.
Sen beni rahatsız edemezsin.
Böyle miydi?
Böyle böyle.
Tamam. Tamam dur ben koyayım.
Sen de bana.
Şöyle.
Evet.
Ver baba.
Ama yanlış yaptın.
Nereye koyacaksın?
Diyorum Ömer. Ben tam doğru zamanı bulmuştum.
Böyle mi?
Hı hı.
Söyleyecek
Bunu yanlış.
Öyle. Bozuk parayı koyalım. İlk önce bozuk parayı koymayacaktık.
Düzeltsene bugünkü konuşma.
İlk önce e, şeyleri koyacaktık. Neyler? He, pilleri. Ben daha hızlıyım. Oo, pat altın. Çıkart. Ben çıkarttı, dondurmama bile gerek yok. Piller bize lazım olur bir şeyde. Biler.
Açacağız bunu.
Aa, benim okulda yaptığım şey.
Dur.
Benim okulda yaptığım şey var. Tamam dur arkadaşlar, koyuyoruz.
Ama ses Ömer, ne bileyim.
Koydun ya az önce.
Olmadı ki.
O da küçücük.
Ha.
Hücre o bebek değil ki.
O senle benim çocuğumuz.
Bile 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 bile.
Tıpkı Tuna gibi. Sevmekle, korumakla, canımız gibi bakmakla yükümlü olduğumuz biricik bebeğimiz bizim.
Bakalım gerçek mi? Koy. Koy.
Ben seninle bunu tartışmaya gelmedim buraya.
Hadi ya, koydu.
Sadece iyi misin diye seni merak ettim.
Koy.
Sen beni duymaya hazır olduğun zaman
Arkadaş buraya diyorsa ben buraya diyorsa bunu
acele etmeyelim ama.
abone olanlar kazandı.
Ben eve geçiyorum.
Uy. Ama ikisinde de siz like.
Tam olarak neyi konuşuyoruz?
Koy bakayım.
Dur ben koyuyorum ismini. Koydum. E
Demek ki sırt.
<laughs> Olmadı ya.
Yok, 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 yok olmaz Gamze.
Niye olmadı?
Ne bileyim.
Şu an beni öyle tedirgin ediyorsun ki aklıma kötü kötü şeyler geliyor sadece.
Altı. <laughs>
Sırtmış.
Neredeyse gidip bebeği aldırmak isteyeceğine inanacağım.
Bitti bu kadar, denemeyin.
<laughs> Tamam. Oldu mu?
Yok.
Bana bak.
Elinde yaptın.
Korku ayrı bir şey.
<laughs> O.
<laughs>
Panik, ben bunların hepsini anlıyorum.
Olmadı.
Ninanay.